Samimiyet konseptimizin baş tacı, Dayı Kürek Lahmacun. Samimiyet, çünkü lezzetimizin sırrı kilitli kasalarda değil, şşş, Anadolu'da saklıdır. Erzurum çiftlik hayvanlarının lezzetli etinin, taze sebzelerin ve katkısız hamurumuzun odun ateşinde bir araya gelmesiyle ortaya çıkar. Günlük olarak alınan süt ürünlerinden açılan yayık ayranla ve taptaze sebzelerle sunulur. Erzurum'da açılan ilk şubemizde aldığımız bu standartlarımızın tek amacı, Türkiye'nin her yerine yayılan şubelerimizde hep aynı lezzeti, hizmeti ve samimiyeti sunmaktır. iki bin on dokuza girerken yirmi şubeyle dokuz ilde hep aynı lezzeti sunmanın gururunu yaşıyoruz. Mutlu yıllar Türkiye!